İşte son anlar. Görüntüde Erik Ten Hag. Bu maçtan sonra onun adı Erik Ten Hag değil, Erik Seven Hag olacak.
Manchester City taraftarı en yapılmayacak organizasyonda en yapılmayacak oyuncuya yaptı bunu.
Tarihin en iyi yönetmenini getir. Hani şurada bir şey yaptı, en fazla bu kadar yapar.
Sizce Real Madrid taraftarı olsanız Manchester City'nin bu pankartına nasıl bir yanıt verirdiniz?
Lazım.
Yenmek olay, yenilmek kolay abi.
Ben Haaland ve Mbappe'de onu göremiyorum.
Karma'nın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Özkan Öztürk ve Gökhan Abdik'le birlikte sevgili Çağatay, sevgili Ayşe ve tüm Yeni Açık ekibi yine birlikteyiz. Yine yağmurlu bir sabah gerçekten.
Evet, bayağı.
Bol bol yağsın ya, barajlarda olsun.
Tabii canım, bereket. O ayrı da İstanbul trafiği daha da felç.
Berekettir. Ama tabii kendini hissettiriyor.
Evet, evet.
Özkan, Gökhan, Çağatay, menümüz kabarık. Hemen başlayalım dilersen.
Selamlar, menü kalabalık gerçekten, hızlıca başlayalım isterseniz.
Hemen.
Hemen tartışma konumuza giriyorum hızlıca. Tarihte herhangi bir derbiyi seçip büyük maç da olur bu arada. Anlatma şansınız olsa tercih hakkınızı hangi derbiden ya da maçtan yana kullanırdınız?
Wow.
O güne gidip bir pozisyonu bizim için seslendirmeniz mümkün mü? Buyurun.
Liverpool-Everton maçı çok güzel geçti mesela.
Son saniyeleri,
İnanılmazdı ya.
Tarkowski'nin golü.
evet.
Ne gol attı ya.
Oradan mesela bir
Jagielka'yı hatırlattı bana. Jagielka atmıştı ya yine Liverpool'a böyle bir gol.
az sonra konuşuruz. David Moyes dosyası da açacak sevgili Çağatay.
Tabii. Çok güzel.
Açılacak.
Ya benim mesela işte ada futbolunda sen de çok anlattın Gökhan da.
Ama hani
Premier Lig'in en büyük derbilerinden biri, hatta en büyük rekabeti belki Liverpool Manchester United. Doğru değil mi? Anlattık. Benim anlattığım maç ama mesela tarihe geçti. Çok memnunum bundan dolayı. Başka bir maç söylemeyeceğim. İyi ki o maçı anlatmışım diyeceğim. 7-0. İnanılmaz ya, bu rekabette böyle bir sonuç yok.
Anlattığım maçımı örnek vereceğim.
Evet, 7-0'lık maç.
anlat hadi Özkan, bir daha anlat.
Liverpool, Klopp'un Liverpool'u Erik Ten Hag'ın Manchester United'ını 7-0 yendi. İşte son anlar. Görüntüde Erik Ten Hag. Bu maçtan sonra onun adı Erik Ten Hag değil, Erik Seven Hag olacak.
Benim de Premier Lig'den
İnanılmaz ya. Adam ne yaptı ya?
7-0 abi. Seven Hag.
muhteşem bir derbi anım var. O şey gibi, ürün yerleştirme gibi oldu biraz. Seven Hag.
Ama biz bu arada anlattıklarımızı yorumluyoruz.
Ya anlattığımız ikonikler var evet.
Soru o güne gidip o pozisyonu anlatın. Hangisini anlatmak isterdiniz?
Ha, ekstra hangisini anlatmak isterdiniz
Evet.
Çok var.
diye soru.
Yani tarihi maçların birçoğunu anlatmak isterdik.
Yani benim anlattığım en ikonik derbi Kuzey Londra derbisiydi. 2008-2009 Spormax'in ilk sezonu, Gökhan hatırlarsın. Emirates'te Arsenal 4, Tottenham 4. 4-4 bitmişti maç. Acayip bir maçtı ve David Bentley orta sahadan acayip bir gol atmıştı. Yani muazzam bir goldü. Kuzey Londra derbileri tarihinin en unutulmaz maçıydı. Ben de o maçı anlattığım maç olarak örnek gösterebilirim.
Ki üçümüz El Clasico'larda anlattık.
Yani
Hem de yerinden anlattık.
evet. Yani şöyle bir bakıyorum El Clasico'lara.
6-2'lik maçı anlatmak isteyebilirdim mesela.
Hmm.
Çok ikonik bir maç. Dünya futbol tarihini değiştiren maçlardan da birisi.
Evet.
O 6-2'lik maçta veya Ronaldinho'nun tek başına sürklese ettiği bir maç vardır.
Tabii tabii.
3-0 bitmişti yanılmıyorsam. O maç da çok ikonikti. 5-0'lar var iki takımında.
Hı hı.
Çok maç var dediğiniz gibi. Cristiano'nun Bernabeu'da herkesi susturduğu Kalma meşhur bir maç var, onu
Evet.
Messi'nin forma çıkardığı var.
hatırlıyorum. Çok ikonik maçlar var ama 6-2 yani oyun, skor, dünya futbolunun etkisi olarak benim anlatmak isteyeceğim El Clasico olabilir.
Hadi ben de anlattıklarımdan bir tane söyleyeyim. Hep aynı maçı veriyorum ama gerçekten hani tadı damağında kaldı derler ya, Inter Milan maçı <laughs> gerçekten benim yani <laughs> konu aynı yere geliyor.
Karma'da dördüncü kez <laughs> Gökhan Abdi.
Derbi dediniz. Bir de ben
Yalnız bunun Reels'ı ne yürüdü ya Gökhan, senin o
Yeni açık Reels Show olmuştu o gün ya.
Evet evet.
İnanılmaz. Bayağı da bir geri dönüp bakalım, belki birkaç milyon olmuştur.
İnsanlar merak etmiş işte yani.
insanları
Evet.
Evet.
heyecanlandırdın.
Ben Reels'ı sizin gibi programda çekmiyorum Müjdat.
Bir de ne vardı senin en son?
Veriyorum Reels'ı, gidiyor.
Manchester City Guardiola düzelemez. Ünal Hoca gibi.
Vuruyor mu?
O nedir ya?
Vuruyor mu?
<laughs> Ama
Masaya vuruyor mu?
Ünal Hocam.
bak Leyton Orient'i geriden gelip yener demiştim. Newcastle maçına da kolay tamam 2-0 alır demiştim. Bak benim dediğim geliyor şu an.
Bu arada City fikstür tahmini, yani Nottingham Forest maçı dahil olmak üzere fikstür tahmini devam ediyor.
Benim dediğim geliyor. Müjdat ben kazanacağım galiba.
Bakacağız. Bir sürü yorum var.
Galiba ben kazanacağım.
Yani artık o yarışma kapalı.
Çok yorum var evet.
Bir önceki programdan ve öncesindeki programdan yorumları alacağız. Bakalım kim kazanacak?
Çok yorum var.
City ürünü hediyemiz gelecek.
Bu arada Brezilya İtalya'yı mesela o Baggio kaçırdı ya penaltıyı. Onu anlatmak isterdim.
Ne yaptın Baggio?
O an bilmiyorum.
<laughs> Öyle der miydin?
Yok.
Evet o maç.
Daha duygusal bir şekilde anlatabilirdim.
Ben de Roberto Carlos'un frikiğini anlatmak isterdim. O mini Dünya Kupası'na Fransa'ya attığı muz
Şöyle, şöyle.
97.
Evet.
frikik 97. Onu anlatmak isterdim.
Abi ben de aslında burada belki hani maç olarak eklemiştim. Siz ne dersiniz merak ediyordum. Senin de seçtiğin tarihten 2009 yılında bir Şampiyonlar Ligi maçı seçtim. Chelsea Liverpool 4-4.
O da güzel.
Evet.
O dönem öyle 4-4'lük maçlar var. Bir de hangisi var biliyor musun? Liverpool Arsenal var. Andrei Arshavin'in 4 gol attığı.
Evet.
O maçta 4-4 bitmişti mesela.
Onu sen anlatmıştın.
Ben anlatmadım, yok. Ben anlatmadım.
Öyle değil mi ya?
Rejide izlediğimi hatırlıyorum. Bu Arshavin ne yapıyor demiştim.
Evet.
1,5 yılda adam bir 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası peşine bir o maç bitti.
O kadar.
Çok büyük oyuncuydu Arshavin ama
Tabii canım çok teknik oyuncuydu.
Saman alevi.
sürükleyemedi. O 2008 Rusya'sı da çok iyi takımdı. Ha, biz milli takımımıza odaklandık ama diğer tarafta Pavlyuchenko, Pogrebniak, Arshavin, Jirkov, Anyukov vardı sağ bek.
Evet evet. Pavlyuchenko vardı forvet. Evet. Jirkov. Tabii tabii.
Lokomotif gibi.
Berezuski kardeşler vardı.
Van Basten'in golünü mesela anlatmak isterdik.
Tabii canım o
Meşhur gol.
88 finali.
Van Basten.
Müren ortayı yapıyor.
Aynen.
Evet.
Sağ çaprazdan.
Ne gol, ne vurdu topa ya.
Acayip.
İnanılmaz.
Abi Şampiyonlar Ligi dedim, istiyorsanız Şampiyonlar Ligi'nden devam edeyim. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Manchester City Real Madrid'i ağırlamıştı. Şöyle hemen bir girizgahımı yapayım. Manchester City taraftarlarından Vinicius Junior'a ağlamayı bırak diye tezahürat yapıldı. Jude Bellingham'ın 90+3'te bulduğu golün asistini yapan Vinicius Junior, Ballon d'Or'un nerede tezahüratlarına karşılık da Şampiyonlar Ligi becini gösterdi. Niye? Çünkü orada kaç kere kazandıklarını gösteriyordu. Maçın ardından Vinicius Junior dedi ki Manchester City taraftarının açtığı pankart benim için itici güç oldu. Tartışma konumuz. Sizce Karşılaşmanın rövanşı nasıl sonuçlanır?
Ben şunu sorayım. Özkan maçı anlattı zaten. Maçın detaylarına hakim. Real Madrid taraftarından nasıl bir cevap bekliyorsunuz? Yani nasıl bir koreografi, nasıl bir yanıt?
Ben önce şunu söyleyeyim. Manchester City taraftarı en yapılmayacak organizasyonda en yapılmayacak oyuncuya yaptı bunu. Yani zaten biz bunu Müjdat'la da konuştuk. Vinicius Junior taraftarla devamlı konuşan, ondan da beslenen bir oyuncu genelde. Yani Vinicius Junior hem de Real Madrid oyuncusuna Şampiyonlar Ligi'nde bunu yapmak. Yani Rodri tamam orada telefonla çekti, onun için unutulmaz bir anı olabilir ama turu geçemezsen hiçbir anlamı yok o pankartın.
Yani orada kurgu inanılmazdı. Rejinin de şov yaptığını belirteyim. Ben canlı canlı o anlara tanıklık ettim. Maçı anlattım ve her şey üst üste oturdu. O pankart ekrana geldi. Ağlamayı bırak dedim. Tık, Vinicius ekrana geldi. İşte mesaj, çok büyük mesaj. Vinicius'a tık, peşine Rodri ekrana geldi ve Ballon d'Or sahibi. Ya dedim ne oluyor? Yani çok acayip bir andı o an.
Film gibi.
Film gibi ya. Yani tarihin en iyi yönetmenini getir. Hani şurada bir şey yaptı, en fazla bu kadar yapar.
Zaten maç yönetmenliği sevgili Özkan.
Bak gerçekten tebrik etmek lazım.
<laughs> Nasıl bir ses ya?
Maç yönetmenliği gerçekten
<laughs> Adam nasıl bağırıyor bakar mısın?
Orada da böyleydik işte.
çok özel bir iş. Spikerlik gibi maç yönetmenliği de maçın bütün hikayesini aslında size maç yönetmeni yansıtır.
Evet evet. Bravo, bravo.
Yani o maçta kritik nasıl bir öykü tribünde, sahada, locada, saha kenarında nasıl bir öyküsü varsa maçın, o öyküyü nakleden kişi spikerle birlikte yönetmendir. Yönetmen gösterir, spiker hikayeyi anlatır.
Evet.
Biz de çok büyük yönetmenlerle çalıştık çok şükür.
Çok.
Musa abim burada, sevgili Hüseyin Kaymaz.
Tabii Musa Çözen, tabii.
Yani Musa Çözen ama özellikle çok özel bir figürdür. Onunla çalışmak da büyük bir keyifti.
Çalıştık gerçekten, evet.
Selam gönderelim. Yani dediğin gibi orada reji hikayeyi aktar.
İnanılmaz.
Ben şunu sorayım, size de sorayım.
Müjdat.
Hadi mini bir Reels köşesi olsun.
Hı.
İzleyicilerimizden de yorumları bekliyorum. Sizce Real Madrid taraftarı olsanız Manchester City'nin bu pankartına nasıl bir yanıt verirdiniz? Kulübe nasıl bir tavsiyede bulunurdunuz diyeyim.
Ben olsam maç sonuna hazırlık yapardım. Ama elenirsem maalesef çıkarmazdım o pankartı.
Ki Vinicius da maç sonu devreye girdi. Maç içinde o kadar etkili değildi. Maç sonu işte o aşırtma, sonra Bellingham'ın topu ağlarla buluşturması.
Yok ama o Real Madrid diyor. Sen Real Madrid taraftarı olarak ne yaparsın?
Yok yok.
Yani City'yi eledikleri, City'nin kalbini kırdıkları bayağı bir an var. Belki onlardan biri olabilir ama ben olsam şöyle bir şey yapardım. O Oasis'in bir şarkısının göndermesi. Oradaki pankart. Ya zaten Oasis, evet,
Sözlerde.
Tabii tabii.
sözler Oasis'ten bir alıntı.
Hı hı.
Zaten Manchester City Oasis iç içe geçmiş iki tane yapı.
Evet evet.
Ben şöyle cevap veririm Real Madrid taraftarının yerinde olsam. Oasis'in en ikonik albümünün albüme isim veren şarkısıdır. What's the Story? Morning Glory. Şarkının adı Morning Glory. Orada da nefis bir söz vardır. All your dreams are made. Böyle bir cümle vardır. Ben bu cümleyi alıntılardım.
Zaten sen bunu o kadar dillendiriyorsun ki yapacak adamlar sonu.
Peşine de Şampiyonlar Ligi kupa sayısını yazardım.
Tamam.
Vinicius'un da bir tane sevinci.
Bence
Mesela böyle bir cevap verilebilir. Yani Oasis'ten bir alıntıyla verilebilir.
Ama Vinicius Junior özelinde cevap verirlerse o kritik.
tabii.
Evet.
Evet.
Şimdi Real Madrid'den veriyoruz biz hep. Hep Real Madrid'i söylüyoruz ama
Aynen. Burada işin öznesi Vinicius.
Olabilir. Yani ben izleyicilerimizden de tavsiyeleri alayım. Yani nasıl bir ortam bekliyorsunuz açıkçası? Hani Real Madrid bir koreografi yapacak. Sen yeni Santiago Bernabéu'ya gittin Gökhan. Orası herhalde boş geçmeyecek bu rövanş.
geçmez.
Değil mi?
Geçmez.
Evet.
Zaten inanılmaz orası.
Biraz işi kişiselleştirdi yani Manchester City.
Ben Vinicius Junior özelinde bir pankart açıkçası bekliyorum. Real Madrid özelinde yaparlarsa o birebir karşılık olmaz.
Bence evet, Vinicius özelinde olacak gibi hissediyorum ben de.
Tabii bakalım ama acayip bir maç olacağı kesin.
O zaman şunu da sorayım size. Taraftar rakip takım provokasyonlarına karşı saha içinde verilen en iyi cevap. Aklınıza ne geliyor?
Vallahi Lionel Messi'nin formayı astığı var.
Evet, bence bir numara o.
Yani Lionel Messi çok özel bir gol sevinciyle Santiago Bernabéu'yu susturmuştu.
Bir numara o, evet.
Ben güncel bir örnek vereyim mi? Çok güncel.
Hadi bakalım.
Feyenoord mu?
Yok, Feyenoord değil. Feyenoord'dan çok bahsettim. O kadar değil.
Yeter değil mi Fehmi?
Sevgili...
Günlük.
Yok.
<laughs>
The Chatila kullanıcı isimli bir X hesabı. CHA kullanıcı ismi de The Chatila. Bana Blackburn Rovers'ın bir paylaşımını etiketleyerek göndermiş. Championship'te yaşanan olay diye. Bence tam aslında benzer. Adam Forshaw. Hikayeyi biliyor musunuz? Anlatayım. Adam Forshaw 11 Şubat günü Plymouth Kulübü sözleşmesini feshediyor. Forshaw'un. 12 Şubat günü Blackburn Rovers'a transfer oluyor.
Sonra maç var.
15 Şubat Blackburn formasıyla ilk golünü Plymouth'a atıyor. Ve inanılmaz tribünlere doğru inanılmaz bir reaksiyon. Yani Adam Forshaw'un bu hikayesi aslında güncel olarak aynen öyle.
Santiago Jimenez'in yapamadığını yap.
Santiago Jimenez'in Feyenoord'dan Milan'a transfer olup yapamadığını Forshaw yapmış. Bu mesela enteresan bir öykü olarak karşıma çıktı.
Ama tarihe böyle manşet olarak bence de Messi'nin çıkardığı forma.
Messi. Evet. Çok net.
Doğru.
O zaman City'den devam ediyorum.
İkonik. Cristiano'nun şeyi de çok ama. Cristiano'nun Bernabeu'da az önce söyledim ya. Yanılmıyorsam Kral Kupası maçıydı. Gol attıktan sonra köşeye gidip kalma demesi.
Sakin sakin. Değil mi?
Yani o da çok ikonik.
Şey de çok iyiydi. Maç sonrası gerçi bu ama inanılmaz bir mesajdı. Cristiano Ronaldo yine figür burada. Atletico Madrid Juventus eşleşmesi. Atletico Madrid Juventus'u ilk maçta yendi. Cristiano Ronaldo rövanşta görüşürüz şeklinde orada gazetecilere bir işarette bulunmuştu ki görüştüler de rövanşta.
Ben anlatmışım o rövanşı.
Şey de çok iyiydi ya. Eski Vicente Calderon'da baldırını göstermişti ya Cristiano golü attıktan sonra tribünlere.
Evet. Evet. Evet.
O eski Vicente Calderon da yani Wanda Metropolitano'ya gittin mi? Gittiniz mi hiç?
Ben Vicente Calderon'a gittim.
Ben gittim.
Wanda Metropolitano'ya gitmedim.
Nasıl? Gerçi adı da değişti.
Ben Metropolitano'ya gittim. İnanılmaz.
Ama eski Vicente Calderon daha yoğundu sanki.
Evet tabii canım. Dik tribünler, ben
Acayip.
Orası tarihi stat.
Şey de güzeldir bu arada, şimdi geldi aklıma.
orada maç izledim.
Hani rakip takım değil, hakeme karşı. Thierry Henry'nin hani bir ara hakem düdüğü çalmadan frikik kullanıyordu ama kurallar dahilinde olduğu için çok gol atıyordu.
Evet, ikinci defa atıyor değil mi?
Aynen, bir tanesinde hakem direkt bekle demişti.
Ondan sonra tam bekliyorum. Sonra gene gol atmıştı. Şimdi oldu mu buradan iyi mi diye de bir hareket yapmıştı hakem. O da çok güzel bir
Evet.
Evet.
andır diyelim. City ile devam edelim. Haaland City'nin Newcastle'ı 4-0 mağlup ettiği maçın 87. dakikasında sakatlandı. Bernabeu'da sahada olup olmayacağı bilinmiyor. Guardiola Akanji'nin de 8-10 hafta arası sahalardan uzak olacağını açıkladı. Derken Omar Marmoush Newcastle karşısında yaptığı hat-trick'le göz doldurdu.
Evet.
Tartışma konumuz şudur. Akanji yok, Haaland yok. City Bernabeu'ya nasıl gidecek? Sizce Guardiola ne yapmalı? Omar Marmoush forvette tek başına çözüm olur mu?
Omar Marmoush, ben Muhammed Salah'ın seviyesine, ben Muhammed Salah'ın koltuğuna, Muhammed Salah'ın frekansına, Muhammed Salah'ın mirasına talibim diyorsa çıkacak
Daha birinci ayında. Birinci ayında. Birinci ayında.
Bernabeu'da turu alıp gelecek.
Ya görüyor musun ya?
Adamın kariyerindeki ikinci Şampiyonlar Ligi maçı
Ya
O
olacak. İlki de ilk maçtı.
Müjdat ya. Müjdat nasıl bir spekülasyon ya.
zaman sıradan olursun.
Dur ya, adam
Ama
Ama fırsat değil mi?
daha tesiste bir dolabını doldursun adam.
adama ayıp ya.
Bir Manchester'da bir restorana gidip yemek yesin.
Adama ayıp.
Dur abi.
Fırsat değil mi? Fırsat mı değil
Tamam
Tabii ki
mi?
da çok çok net konuştun ya.
fırsat da öyle bir şey. Hayır.
Sıradan olursun ne demek ya ikinci maçında.
Hayır.
All or nothing.
Ya 10 yıla damga vurursa?
<laughs>
Adamı bitirdin ya.
Ya bir laf vardır ya, NBA playoff'ları için derler.
Salah kaç takımda denedi sonra
Evet.
Bir dakika.
oldu.
Chelsea'de bile olmadı Salah.
NBA playoff'ları için derler ya, adamlarla çocukların ayrıldığı yer diye. Omar Marmoush abi fırsat. Ben tabii ki yani Fatih Terim gibi söyleyeceğim.
Tamam da çok keskin konuşmamak lazım.
Yenmek olay, yenilmek kolay abi. Şu anda olayı Omar Marmoush
Tamam da
Ama şu
başarabilecek mi?
ama bir şey söyleyeceğim.
tenis değil bu. Bireysel bir spor değil. Hani çık tek başına yönet, hükmet.
Ya fırsat diyorum. Fırsat. Haaland yok.
Bütün takımın da eşlik etmesi lazım.
Ya zaten fırsatta sıkıntı yok. Sen ifadeyi şöyle kullansan Marmoush için büyük bir fırsat desen tamam.
Abi
Yapamazsa sıradan diyorsun adama ya. Daha ikinci maçın.
yapamazsa herkes gibi.
Abi bilemiyorsun ya.
Herkes gibi ilerleyecek. Ama böyle çok keskin ilerler.
Belki sonra tarih yazacak.
Tarih yazabilir işte, onu diyorum.
Hayır, sonrasında belki yazacak diyorum ben.
Ben şu anda bir erken bir fırsat var. Ha, yapmak daha zor tabii ki.
Evet.
Ama hani bir Muhammed Salah'ımsı
Bence de forvette Marmoush oynayacaktır.
Alvarez'i vermeyecekti işte ya. Alvarez'i vermeyecekti.
bir Muhammed Salah'ımsı performans var Newcastle maçına yalnız.
Alvarez'i ikna edecekti.
Öyle kısa sürede hat-trick.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Bunlar ben de fena değilim mesajı.
Şimdi hatta Müjdat güzel değindin. Alisson'un Salah'a attığı toplardan birini Ederson Marmoush'a attı ve Marmoush gol attı. Çok benzerdi. Alisson'un da öyle Salah'a uzun topları asisti var.
Zaten Alisson Ederson, Marmoush Salah.
Mükemmel. Bak olay bu.
Yani hepsi birbirine benziyor.
Kurduk. Hadi sen dışarıdan izliyorsun.
Hazırsın Gökhan.
Bak kurduk abi denklemi.
Gökhan hazır. Hazır ol. Bernabeu'da Marmoush. Diyecek misin bunu?
Vay. Diyeceğim.
Derken beni hatırlayacak mısın?
Hatırlayacağım. Ama skora bağlı Müjdat.
<laughs> 5-1 olabilir peki.
Şampiyonlar Ligi'nden devam edelim.
Edelim.
Bir şey diyecektin sen ya. Demeyecek miydin?
Dedi ya bana karşıt fikir.
Dedi mi?
Ben İnşallah bakalım ya. Güzel maç olur.
İnşallah.
Umarım güzel maç olur.
<laughs> Maç sonu basın açıklama.
<laughs> Abi.
İki takımıza da başarılar diliyorum.
Ay.
Şampiyonlar Ligi ve goller derken aynı yerden devam edelim.
Peki.
Kylian Mbappe Şampiyonlar Ligi'nde 82 maçta 52 gol attı. Erling Haaland ise 48 maçta 49 gole ulaşmıştı. Cristiano Ronaldo'nun 183 maçta 140 golü varken Messi'nin de 163 maçta 129 golü mevcut. Tartışma konusunu veriyorum.
İnanılmaz.
Sizce Mbappe ve Haaland Şampiyonlar Ligi gol sayısında Messi ve Ronaldo'yu yakalar mı veya kaç maçta yakalar?
Yakalayamaz. Çok net konuşuyorum.
Yakalar bence. Maç sayısı arttı ama öyle düşün.
Arttı da herkes Ronaldo ve Messi gibi uzun yıllar makine düzeninde gidebilecek mi? Adamlar hiç durmadı, hiç fire vermedi. Müjdat, ben Haaland ve Mbappe'de onu göremiyorum. Uzun süreli üst seviye devam edebileceklerini bilmiyorum, emin değilim.
Yalnız Özkan bir şey söyleyeceğim bak.
Emin değiliz, evet.
82 maç 52 gol Mbappe.
Tamam.
Haaland 48 maç 49 gol.
Zaten abi şu an çok iyiler, sıkıntı yok
Bak
Yani
onda.
50 gol olmuş zaten 129 olamaz mı?
3 sene sonrasını düşünüyorum ben. 3 sene sonrasını düşünüyorum.
abi şimdi 100 maç daha oynarlar mı?
Devam edebilecekler mi?
Soru bu. Şampiyonlar Ligi'nde ortalama bir sezonda kaç maç oynuyorlar? Hani 8 grup, sonra
Şimdi maç sayısı da arttı.
15 maç.
15 maçta 8 sezon oynasalar değil mi?
Hı hı.
Şimdi soru şu: Mbappe ile Haaland 8 sezonda Şampiyonlar Ligi'nde oynar mı? Şimdi yani Haaland 25 değil
Haaland kaç yaşında?
Daha gençler abi.
mi?
Bakalım.
35'e kadar oynasalar bu fikstürde, bu formatta bence yetişirler.
Ben geçebileceklerini, ya benim hissiyatım bu.
Bu arada performansı hiç düşmeyecek.
Geçebileceklerini düşünmüyorum.
Hep de üst düzey takımda
Evet, evet,
Onu diyorum.
oynamaları lazım.
evet.
Ben bak şimdi Ronaldo
Mesela Norveç'e gitti mi? <laughs> Nasıl atacak?
Abi
Messi bambaşka abi.
24 yaşında.
Her sene çok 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 üst seviye oynadılar.
Haaland'ın zaten hali hazırda 9 yıllık bu sene hariç sözleşmesi var.
Ya onlarda sıkıntı yok.
Mbappe'nin de bu seviyeden aşağı ineceğini zannediyorum.
Benim şüphelerim var performanslarıyla ilgili.
26 yaş, 24 yaş. Mbappe yapamaz. Mbappe yapamaz. Haaland yapar.
İzleyicilerimize soruyorum.
Ben ikisi de yapamaz diyorum.
Bak izleyicilerimize soruyorum. Rakamları bir kez daha hatırlatıyorum. 140 gol Cristiano Ronaldo, 129 gol Lionel Messi. Şu anda Haaland 49 gol, Mbappe 52 gol.
Evet.
Ama Haaland'ın yani oynadığı maça göre atması
Haaland ve Mbappe.
Tamam abi. Benim hissiyatım bu.
150
Sanki böyle 5-6 sene sonra o Ronaldo Messi seviyelerinde onları görmeyeceğiz gibi hissediyorum.
Abi bir sordurmadınız soruyu ya.
Özür dilerim.
Ne diyeceğimi unuttum. Geçerler mi? <laughs> Yani kısacası.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Ne diyecektik abi?
Gökhan araya girince tutamadım kendimi.
52 gol Mbappe, 49 gol Haaland. Soru şu. Cristiano 140 gol, Messi 129 gol. Sizce Mbappe ve Haaland, Cristiano ve Messi geçer mi? Ben geçer diyorum.
geçerse Haaland geçer.
Ben de geçemeyecekler diyorum. Ya hissiyatım bu.
Ben ikisi de geçer. İkisi de geçer diyorum. Sizlerin de yanıtlarınızı merak ediyoruz.
Arsenal'da Gabriel Jesus'un ardından Kai Havertz de sezonu kapattı. Martinelli ve Saka'nın da yakın zamanda döneceği düşünülmüyor. Şimdi hücum opsiyonlarının kısıtlandığı, Arsenal'da taraftar Calafiori'yi forvette görmek istediğini iletti.
Ne alaka?
Basın mensuplarının sorusu üzerine de Arteta şöyle bir şey söyledi. Tüm seçeneklere açığız. Ne olacağını hiçbir zaman bilemezsiniz. Bu yüzden de yaratıcı olmanız gerekir dedi. Tartışma konumuz nedir? Kendinizi Arsenal Teknik Direktörü Mikel Arteta'nın yerine koyun. Bulduğunuz çözüm Calafiori'yi forvette görmek mi? Sizce bu çözüm Arsenal'ı şampiyona götürür mü?
Ya sol ayağı güçlü yani, gitti gitti gol attı ya bir kez.
Eskiden forvet oynadı mı?
Ben onu bilmiyorum.
Bir iki tane Bolonya'da gol vuruşları var hatırlıyorum da.
Yani ya tam da gol vuruşuna göre
Arsenal'de de attı.
Değil mi?
o zaman Theo Hernandez de olsun.
Ben bir şey diyeyim mi? Son maçtan yola çıkayım.
Yani
Golcü hissiyatı var. Her şeyi var o konuda. Ya gole yakın direkt Merino'yu sahte 9 yaparım.
Abi bir şey diyeceğim. Tamam bu dediğiniz takım içinde okey de.
tamam Merino'yu sahte 9 yap. Trossard'ı sahte 9 yap.
Evet.
Raheem Sterling'i öne at. Calafiori ne?
Ben de koymam Calafiori'yi.
Ben onu anlayamadım yani.
Evet.
Trossard'ı öne atabilirsin. Merino'yu atabilirsin. Sterling'i en öne atabilirsin. Nwaneri zaten. Yani neden Calafiori anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Calafiori tipten dolayı mı böyle şey <laughs> Christian Vierimsi falan böyle bir forvet etkisi mi yaratıyor? Hayır ben şunu anlamıyorum.
Acaba küçükken oynadı mı? Bunu bilmiyoruz bu arada.
Abi ben
Ya da Arteta bir açıklama mı yaptı bu konuda?
Bir bakayım ya dur.
Hani burada yazma sebebi ne?
Basel'de anlattım Calafiori'yi. Trabzonspor eşleşmesinde anlatmıştım, sol bek oynuyordu.
Arsenal taraftarı bunu niye istemiş yani? Onu bilemiyorum.
Yani şöyle de bir şey var. Bu Arsenal niye forvet transfer etmiyor abi? Ben onu da anlamadım.
Evet.
Parası mı yok? Yani piyasada mesela ne bileyim Gyökeres'i çek al. Saf bir forvet lazım değil mi sana?
Doğru diyorsun. Evet.
Kolo Muani'yi Juventus aldı. Sen al. Niye almıyorsun?
Mükemmel bir fırsat mesela Juventus için, bak neler yaptı gördük. Yaptığı asisti izledin mi?
Ben orada bir Arteta inadı olduğunu düşünüyorum ya.
Evet.
Bence bir inat var orada. Çünkü diğer mevkilere para harcıyorlar.
Gonzalo Ramos'u al Paris Saint-Germain'den. Kullanmıyor çok fazla. Kullanıyor mu?
Evet. Yo.
Oynatıyor mu? Yani bir forvet bulabilir Arsenal. Niye bu kadar forvet konusunda hamle yapmak istemiyor? Onu da anlamadım.
Forvet de değil.
Değişik.
Santofor almıyor.
Evet.
Evet almıyor. Enteresan.
Giroud'dan sonra kim geldi Santofor?
Yok gelmedi işte. Kai Havertz'i falan devşirmeye çalışıyor oraya.
Yok. İşte Aubameyang'lar falan hep şey böyle.
Nketiah. Nketiah. Lacazette.
Saf Lacazette ama onlar da saf 9 değil.
Lacazette. Aubameyang da önde oynadı.
Evet, saf 9 değil onlar yani.
Değişik yani Arsenal'e bir forvet transferi öneriyoruz biz. Yani Gyökeres'i alın artık tamam. O da Sporting'de belli ki mental olarak şeyini tamamladı.
Hı hı.
Misyonu tamamladı düşüşte.
Evet.
Hazır bonservisi 10 milyon euro geriye gitmiştir.
Abi Arteta biraz inatçı.
70'e falan 65'e bağlanır Gyökeres şu an. Bence Arsenal'in bir forvet transferine ihtiyacı var.
Bence ama United da ister onu sezon sonu.
Evet, bu tartışma konumuz Arsenal'ın forvete ihtiyaç olduğu neticesiyle sonuçlandı değil.
Evet. Tabii.
Karara bağladık.
Şöyle geçelim o zaman İspanya'ya. Real Madrid Osasuna ile Atletico Madrid Celta Vigo ile berabere kaldı. Barcelona bu geceki Rayo Vallecano maçını kazanırsa liderlik koltuğuna oturacak diyelim. La Liga'da şampiyonluk için favoriniz kim?
Vay be.
Sizce Hansi Flick bu gece oynanacak Rayo Vallecano maçı için neler planlıyor?
Çok büyük farkla kazanır Barcelona. Liderlik koltuğuna oturur.
Oturursa bırakır mı?
Bırakmayabilir.
İzleyicilerimize soralım. La Liga şampiyonluk adayınız kim? Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid.
Geçen hafta derbi vardı. Berabere kaldılar. Barcelona haftanın kazananıydı. Bu hafta hem Atletico hem Real Madrid puan kaybetti. Yine tepsiyle sundular Barcelona'ya. Uğraşıyorlar. Barcelona'da artık elinin tersiyle bu fırsatları çevirmez diye düşünüyorum.
Rayo Vallecano da geçen seneki Rayo Vallecano değil bu arada.
Yo, iyi takım. 5. 6.
Isi Palazon.
sırada iyi takım. İyi takım ya Rayo Vallecano.
Yani geçen sene işte Engin'le benim önüme Rayo Vallecano maçında bir tane oyuncu önümüze düştü.
Evet.
Böyle biz böyle yedek kulübesinin yanında merdiven gibi bir yerde oturuyoruz. Eğer Engin'e takılmasa bayağı bir ciddi sakatlanabilirdi, biliyor musun?
Vay be.
Oyuncunun adını unuttum şimdi. Engin sayesinde sakatlıktan kurtuldu.
Buradan da La Liga'nın selameti için dokunuşunuzu yaptınız be. Kalktınız İstanbul'dan.
İnanılmazdı ya.
Rayo Vallecano'lu oyuncuyu orada
Vay be.
Gittik biz büyük maça gittik ama Rayo Vallecano iç sahada oynuyormuş.
bariyer görevi gördünüz.
Madrid takım olduğu için.
Vallecano deyince aklınıza ne geliyor?
Vallecas.
Elvir Bolic oynamıştı.
Bolic.
Tabii canım. Oynadı.
Bu arada Vallecano Boliç'te hatırlamıyorum.
Bir ara sanki Balic de oynadı.
Bolic oynadı da
Kısa bir süre.
Şey oynadı. Vugrinec oynadı galiba.
Falcao yakın zamanda oynadı.
Falcao yakın zamanda
Evet.
Geçen işte benim gittiğim maçta Falcao vardı.
geçen sene. Rayo Vallecano
Crespo vardı. Ben gittiğim gün Crespo'da,
Tabii. Evet, evet.
doğru, Crespo doğru.
Falcao'da,
Evet.
Doğru.
Vallecano'daydı.
Doğru, doğru.
Vallecano da doğru, Bebe de oynadı.
Bebe vardı.
Doğru Bebe.
Bak üçü de bak bizim gittiğimiz maçta üçü de Rayo Vallecano
Hem de Bebe ne goller atıyordu orada.
Süper Lig şeyi olmuş seçkisi.
kadrosundaydı. Aynen.
Isi Palazon'da Hurşut Meriç zaten. O da yani <laughs> Süper Lig'den bir alıntı yapılabilir.
Ama takım maestrosu.
Çok iyi oyuncu ya.
Yalnız tabii buradan Rayo Vallecano maçına gider misiniz bilmiyorum da gidip görülmesi gereken statlardan biri. Yani Madrid'e seyahate gittiğinizde denk geliyorsa mutlaka gidin.
Bir kale arkası onun hep inşaattı. Sonradan yapıldı.
Evet, hep inşaattı, doğru.
Böyle bir pano gibi bir şey vardı. Bir de
Hep var o pano.
Vallecas'tı değil mi stadyum?
evet.
Vallecas diye geçiyordu.
Vallecas.
Bu arada Vallecas galiba yıldırım demekti.
Hmm.
Onların formasında da dikkat et.
Evet, doğru.
Çapraz bir yıldırım logosu var.
Vay Müjdat, yakalamışsın.
Evet.
Yani ikonik formalardan biri.
Doğru.
O zaman son konumuza geçiyoruz. Son konumuzda tekrar İngiltere'ye geri döndük.
Oh.
David Moyes yönetiminde çıktığı 6 maçın 4'ünü kazandı Everton. Önceki 19 maçta sadece 3 galibiyeti vardı. Bunu da hatırlatayım. Alan Shearer dedi ki David Moyes'a Everton'ın çevresini bu denli değiştirebildiği için hak ettiği takdiri göstermek lazım. Takımı çok farklı bir şekilde oynatıyor. Onlara büyük bir özgüven ve inanç aşıladı tartışma konumuz. David Moyes Everton buluşması hakkında neler söylemek istersiniz? Yakalanan bu grafiği neye bağlıyorsunuz?
Mükemmel bir buluşma. West Ham'ın David Moyes'a büyük haksızlık yaptığını düşünüyorum. Avrupa şampiyonluğu da kazandırdı West Ham United'a ama çok çabuk vazgeçtiler. Lopetegui gelmişti ama gördüler işte Lopetegui ile West Ham ne hale düştü. Sonrasında zaten Lopetegui de gitti. Kesinlikle ve kesinlikle harika bir buluşma. Bizi izleyen, yaşı çok fazla yetmeyen izleyicilerimize, dostlarımıza Moyes nasıl bir menajer, şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bir çağ kapandığında David Moyes yeni bir çağ başlatmıştı. Nasıl mı? Sir Alex Ferguson Manchester United'dan ayrılmak zorunda kaldığında United'ın başına getirildi veliahtı olarak. Düşünün, öyle bir menajerdi. David Moyes yine Everton'ın başındaydı. Everton'dan gelmişti. Yıllar sonra Everton'a döndü. Mükemmel birliktelik. Şu an harika futbol oynuyor Everton.
Ben Everton iştahlı futbolunu çok beğendim. Yani Liverpool karşısında bir takım nasıl oynaması gerekiyorsa öyle oynadı. Belki gol son dakikada duraklamalarda geldi ama daha önceden atabilirlerdi maçın içinde. Çünkü Liverpool'u bayağı bir sıkıştırdılar.
Evet.
2-2 bitti son gol. Gerçekten Liverpool'lu oyuncuların attığı son gole inanılmaz sevindiklerini gördük. Ama o sevinç çok kısa sürdü. Maç sonunda da çok enteresan. Arne Slot, Michael Oliver'ın elini sıktığı için kırmızı kart gördü.
Evet.
Sert sıkmış.
Evet.
Arne Slot'a sordular. Bir daha olsa bu şekilde sıkmazdım demiş.
Evet. Doğru.
Çok <laughs> enteresan yani.
Öyle dedi.
Bu da literatüre geçti.
Yani ya hakikaten çok enteresan
Curtis Jones kırmızı yedi mesela. Bayağı bir karıştı orası.
o maçın sonu karıştı ortalık.
Abi Merseyside derbisi şimdi Everton'da yeni stadına geçiyor.
Son bir de son derbiydi
Evet, son.
Tabii son derbi çok ikonik oldu.
yani.
Şöyle Çağatay toparlayayım. David Moyes'un bir çağ açıp bir çağ kapattığından bahsetti Özkan. 2004-2005 sezonunda Everton ligi Liverpool'un üstünde 4. sırada bitirdi. Premier Ligi 4. sırada bitirdi. O takımı şöyle bir gözümün önüne getiriyorum. Çok nostaljik bir takım.
Bir dakika, kaç sene istedin?
2004-2005.
Evet.
Çok güzel takımdı. Şimdi sen bahset.
Tim Cahill forvette.
Evet.
Evet.
Leon Osman Türk mü İngiliz mi bir türlü kamuoyunun aydınlatamadığı bir gerçek.
Evet ya. Doğru. Osman mı Osman mı? Değil mi? Aynen.
Phil Jagielka'lar, Leighton Baines'ler, Lee Carsley, Seamus Coleman, Lee Carsley vardı orta sahada.
Şöyle tabii. Seamus Coleman. Evet doğru.
Kel oyuna giriyordu. Tam bir defansif orta saha. Duncan Ferguson, veteran forvet.
Gravesen var mıydı o takımda Müjdat? Gitmiş miydi?
Gravesen de vardı gitti galiba.
Aha.
Rooney sonrasında işte yeni yeni pardon öncesinde yeni yeni sahne almıştı.
Evet. Tabii.
O dönemin Everton'ı çok tatlı bir takımdı.
Pienaar. Stephen Pienaar.
Steven Pienaar onlar biraz daha sonra geldi ama bu 2004-2005 takımı gerçekten çok güzel bir takımdı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi önelemesine gitti ve Villarreal'e elendi. Kılı kılına elendi Villarreal'e.
Hı hı.
Az kalsın Şampiyonlar Ligi'ne de gidiyordu.
Ki o dönemin Villarreal'i de çok iyi takımdı bu arada.
O David Moyes'un Everton'ı zaten David Moyes'u Manchester United'a getiren performanstı.
Evet.
Şimdi o yüzden bu doku uyumu bana çok sürpriz gelmiyor.
Tim Cahill uzun kaldı galiba, değil mi?
Tabii tabii.
Bayağı kaldı.
Çünkü ben 2010'da Liverpool Arsenal maçını orada gittiğimde Liverpool stadı Anfield'dan böyle sağ tarafa dönüyorsun, bir yol var.
Cahill. Tabii. Evet.
Nehir tarafı değil tabii, nehirden geçemiyorsun da. Nehiri şöyle sağına al, Liverpool stadından çık, sağa doğru dön, Everton stadı ileride kalıyor, Goodison Park.
Evet.
Orada duvarda kocaman bir Tim Cahill çalışması vardı.
Ama çok ikonik bir figürdü ya. Bir de o şimdi 2006 Dünya Kupası Avustralya milli takımı 2010'da da hatta oynadı, gol attı yanılmıyorsam.
Tabii. Evet evet.
Çok uzun süre oynadı.
Viduka, Tim Cahill.
Tabii ve Harry Kewell. Harry Kewell,
Tabii.
Harry Kewell.
Viduka, Tim Cahill.
O Avustralya milli takımı
İnanılmaz bir üçlü değil mi hücum hattında?
O Brett Emerton ve Lucas Neill savunmada ve Tim Cahill'in o
kesinlikle. Lucas Neill savun. Evet.
Evet.
köşe gönderine gidip Meşhur gol sevinci vardı. Çok ikonik bir figürdü. Hava toplarına o 1.75 falan da acayip kafa golü atardı mesela.
Tabii tabii.
Yani çok tatlı takımdı o Everton. O yüzden bu normal geliyor bana David Moyes'un.
Bravo Müjdat.
Ben de o zaman Everton TV'nin yayınlarını anlatıyordum da.
<laughs> Everton TV'de çalışıyordum diyecek zannettim.
Gibi.
İnanılmaz.
Yani o paket program geliyordu.
Liverpool'un çocuğu bak.
O yüzden Everton'ı tutarım ben de. Bizim Turgay Keskin 1, ben 2.
Liverpool'un mavi tarafı.
Az formamız yok Everton ya. Sipariş veriyorduk o dönem heves edip. Güzel takımdı. Severiz Everton.
Ağzına sağlık Çağatay.
Bendeki konular bu kadar. Sizin ağzınıza sağlık.
Evet, haftaya görüşmek üzere o zaman. Hepinize mutlu haftalar diliyoruz. Hoşça kalınız.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.